Piyasasındaki gelişmeler neler? Bitoyo Yönetim Danışmanı Helin Çelik bizlere eşlik edecek. Şu an kendisi ekranlarımızda. Hoş geldiniz Helin Hanım, günaydın.
Teşekkürler, hoş bulduk Büşra Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun öncelikle değerli katılımınız adına. Biz tabii ki fiyat gelişmelerini konuşuyoruz. Yeni bir haftaya başladık. Fakat yatırımcıların bir diğer taraftan gözü kulağı kripto para piyasasına amiral gemisi olan Bitcoin cephesine de çevrilmiş durumda. Öncelikle sizler bir uzman isim olarak, aynı zamanda Bitoyo yönetim danışmanı olarak kripto cephesindeki gelişmeleri ilk başta nasıl bir özetlemeniz gerekir? Nasıl okursunuz?
Aslında geçtiğimiz haftalarda kripto piyasasında oldukça dalgalı bir seyir vardı ve risk algısı oldukça düşüktü. Çünkü Trump'ın gümrük tarifeleri piyasadaki risk iştahını epeyce düşürmüştü. Geldiğimiz noktada özellikle geçtiğimiz hafta Çin ve ABD arasında müzakere sürecinin başlaması ve hafta sonu müzakere sürecinin ılımlı geçtiği haberleri piyasayı benim bir noktaya kadar taşıyabildi. Güzel bir hareketlilik yakalandı. Bir süredir %65'in üzerinde olan dominans oranında bir miktar gevşeme görüldü ve altcoin piyasasında canlılık yaşandı. Diğer taraftan Ethereum'un Pectra güncellemesi gerçekleşti ve bu güncelleme ile birlikte staking oranı arttı. Dolayısıyla Ethereum güzel bir pay bıraktı yatırımcısına. Ancak hala geçtiğimiz aylarda test ettiği zirvenin biraz gerisinde yer alıyor. Yeni haftaya baktığımız zaman Çin-ABD arasında yapılan görüşmelerin sonuçları takip ediliyor. Bugün açıklanması bekleniyor. Diğer taraftan SEC Başkanı Paul Atkins'in bu akşam yuvarlak masada bir konuşma yapması bekleniyor. Yine tokenizasyon süreçleriyle ilgili kripto para piyasasını etkileyecek ve ABD'nin kripto projeksiyonlarının ne boyutta olduğunu bize gösterebilecek olan bir konuşma. Dolayısıyla önemli ve akşam saatlerinde oynaklık artabilir. Burada merkeziyetsiz finansla geleneksel finans arasındaki bağların nasıl kurulacağı ya da tokenizasyon süreçlerine nelerin dahil edileceğini hep beraber takip etmiş olacağız. Yarın ise Fed tarafında bir hareketlilik var. Daha doğrusu TÜFE açıklanacak ve Fed'in geçtiğimiz hafta faizi sabit tutması ardından Powell'ın FOMC basın açıklamasında aceleye mahal yok. Gümrük vergilerinin önümüzdeki süreçte zaten etkisini göreceğiz. Aksi takdirde yani aksi bir durum olursa zaten hızlıca Fed karar almaya müsait. Bunu hızlıca gerçekleştirebilir şeklinde konuşma yapmıştı ve dolayısıyla Fed'in Haziran ayına ilişkin olan beklentileri o 25 baz puanlık faiz indirimi Bir miktar oransal olarak düştü. Sabit mi bırakacak acaba tekrar düşüncesi var. Ve CME Fed Watch Tool'a baktığımız zaman şu an itibariyle oransal olarak Fed'in Haziran ayında da faizi sabit tutması bekleniyor. O yüzden bu veri çok önemli olacak. TÜFE beklentinin altında gelirse Fed'in eli faiz indirim konusunda bir miktar daha rahatlamış olacak. Bu noktada enflasyonun tabii yapışkan olduğunu hepimiz biliyoruz. Yıllardır uğraşıyor Fed ve borçlanma maliyetleri hala çok yukarıda ilerliyor. Ve dolayısıyla TÜFE beklentinin üzerine gelirse piyasadaki kazanımların bir kısmı silinebilir. Genel haliyle piyasayı yorumlayacak olursak irili ufaklı pek çok pozitif gelişme var. Zincir tarafına baktığımız zaman tabii yeni haftada belirsizliklerin de olmasıyla özellikle Fed tarafındaki karar mekanizmasını etkileyebilecek bu TÜFE'nin yarın açıklanacak olması, bugün yine Çin ve ABD tarafından ne gibi bir açıklama gelecek ve oransal olarak anlaşabilecekler mi gümrük tarifeleri konusunda? Bütün bunlar etkili olacağından dolayı bir miktar kar satışı görüyoruz. Bu noktada da vadeli işlem piyasasına baktığımız zaman ve kaldıraçlı pozisyonlara baktığımız zaman pozisyon büyüklükleri bir miktar azalmış gibi gözüküyor. Ancak balinaların pozisyon kapatmasıyla birlikte yaşadığımız bir geri çekilme süreci var. Madencilere baktığımız zaman da son ayların en düşük satış baskısı yaratabilecek aksiyonlarını alıyorlar diyebiliriz.
Peki şimdi Helin Hanım, aslında çok güzel özetlemiş olduğunuz yeni haftaya başlarken kripto para piyasasındaki gelişmeler genel olarak neye tekabül ediyor? Hepsini sizlerden, uzman birisinden dinlemiş olduk. Fakat Bitcoin cephesine şöyle bir tekrardan dönüş sağladığımızda 100 bin doların üzerine tutunmayı başaran ve yatırımcılarını aslında mutlu eden bir fiyat hareketiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Bu seviyenin sürdürülebilir olup olmadığını temel olarak özetlemiş oldunuz ancak bundan sonra teknik olarak yeni bir düzeltme aralığı mı görürüz yoksa fiyat hareketleri gün gün yatırımcısını mutlu etmeye devam eder mi teknik bazda?
Şimdi bu vadeli işlemlere ve spot pozisyonlara baktığımız zaman buradaki emir büyüklüklerinin gitgide azalıyor olması aslında yatırımcıların yeni bir geçiş alanı için hazırlık yaptığını işaret ediyor da olabilir. Dolayısıyla kısa dönem yatırımcısının kar rasyosu aslında birin üzerinde. Bu da bir risk unsuru oluşturuyor. Çünkü ne kadar karlılık oranı artarsa kısa vade yatırımcısında o kadar kar realize etme durumu da, daha doğrusu karı realize etme riski de ortaya çıkmış oluyor. Teknik açıdan baktığımız zaman 105.000 çok kritik bir banttı. Tekrar bu bölgeden satış baskısıyla karşılaştı. 105.000 üzerine çıkabilirsek evet 109.000 geçtiğimiz zirve, burayı tekrar test edebilir. Yine buradan kar realizasyonu gelebilir. Bizim bir önceki ATH'ımızı geçmemizle birlikte 118-120 bin bandı izlenebilir ama bu haftanın gelişmelerine ve Çin-ABD arasındaki belirsizlik, kapatılan pozisyonlar, Karlılık oranının artmış olması, TÜFE'nin açıklanacak olması gibi bütün etkileri topladığımız zaman bu kar realizasyonu aşamasının en azından 102.000 100.000 bant aralığına kadar devam etmesini bekleyebiliriz. Ancak Bitcoin'in 100.000 eksenindeki kazanımlarını koruması bir sonraki hamlesi, bir sonraki yükseliş serisi açısından çok önemli olacak. Ethereum tarafına baktığımız zaman yatırımcısını bir hayli bekletmişti. Düşen kanal içerisinde fiyatlandı. 1800 seviyelerinde yatay eksende hareket etti. Halihazırda baktığımız zaman 2500'lerde bir miktar kar satışıyla karşılaştı. Kanal hedefinin olduğu bir bölgeydi. Dolayısıyla bu kar satışını normal karşılayabiliriz aslında. 2500'ün üzerinde tutunabilirsek 2850-3000 bandı gündeme gelebilir ama Bitcoin eğer bu kar realizasyonu aşamasını geçirirse ve 100.000'in altına sarkarsa o zaman Ethereum tarafında da 2300-2100 bant aralığı tekrar masa üstüne çıkabilir. Bu arada tabii hem Paul Atkins'in yapacağı açıklamalar hem Çin ABD tarafından gelen açıklamalar piyasadaki oynaklık düzeyini arttırabilir. Özellikle bugün ve yarın kripto para piyasasında bir dönüm noktası olabilir. Dolayısıyla yatırımcının dikkatle takip etmesi gereken bir evredeyiz aslında.
Peki şimdi aslında Helin Hanım Bitcoin cephesini de tamamıyla aktarmış oldunuz hem temel hem teknik bazda. Daha önceki dönemeçlere baktığımızda, yine fiyat hareketlerine baktığımızda Bitcoin yükselirken altcoin'ler durağandı. Biraz daha stabil bir fiyat hareketiyle karşı karşıyaydı ki siz de aslında konuşmanızın başında altını çizmiş oldunuz. Ancak şu anda altcoin'ler cephesinde ciddi bir hareketlenmenin yaşandığını görüyoruz. Özellikle de parantez açalım Ripple tarafında. Bu yayılma hareketi sizce yeni bir alt sezonun başlangıcı mı yoksa biraz daha Bitcoin yükselişine bağlı istinaden geçici bir rotasyon olarak mı karşımıza çıkıyor?
Aslında bunu şöyle bağlayabiliriz Büşra Hanım. Şimdi geçtiğimiz süreçte gümrük tarifelerinin yarattığı bir kaotik bir ortam vardı ve ticari belirsizlikler çok yüksek bir seviyede ilerliyordu. Dolayısıyla altcoin piyasasında cılızlık söz konusuydu. Hikaye Bitcoin'in etrafında dönüyordu. Hem Bitcoin'in rezerv olması, geleneksel yatırımcının ya da riski daha az almak isteyen yatırımcının Bitcoin'e geçiş yapması, altcoin'lerden yaşanan çıkış sebebiyle Bitcoin dominansının %65'in üzerine kadar tırmanmasına neden olmuştu ve dolayısıyla altcoin piyasasına fon akışı epeyce zayıflamıştı. Biz geçtiğimiz hafta özellikle ticari konularda sis bulutunun ortadan yavaş yavaş kalkmasıyla birlikte Çin ve ABD'nin ilk defa müzakere sürecine adım atması ve toplantının da kötü geçmemesi en azından iki tarafın da yapmış olduğu açıklamalara bakacak olursak bir uzlaşma gelebileceği düşüncesi tekrar piyasadaki risk iştahını yükseltti. Dolayısıyla kripto para piyasasının içerisinde de risk iştahı artmış oldu. Bitcoin dominansı bu yüzden gevşedi aşağı yönlü bir miktar.
Canlı olarak baktığım zaman %62.97 civarında ilerliyor. XRP'nin %4.28, Ethereum'un pazar içerisindeki payı arttı. %9.20 civarında. Biz daha önce baktığımız zaman %7'ler civarında ilerlediğini gözlemliyoruz. En azından geçtiğimiz hafta ve önceki hafta. Ama şu an itibariyle tekrar bu tarafta bir toparlanma var ve %9.20'ye kadar çıkmış vaziyette. Tabii bu Ethereum dominansı açısından oldukça alt bir seviye ama en azından toparlanma izlerini gösterebildi yatırımcısına. Özellikle Pectra güncellemesi ve artan staking oranları bunun üzerinde epeyce etkili, biraz önce bahsettiğim gibi. Şimdi Bitcoin dominansındaki gevşeme devam ederse altcoin piyasasındaki canlılık da artmayı sürdürecektir. Ama bu risk iştahıyla ilgili bir durum. Yani Çin ve ABD arasında yapılan bu görüşmeden çok ciddi bir sonuç elde edilemezse, örnek veriyorum, ya da TÜFE beklentinin üzerinde gelirse, Fed aksiyonlarında bir belirsizlik oluşursa o zaman tekrar Bitcoin dominansı artmaya devam edebilir. Bu noktada özellikle altcoin yatırımcılarının dikkat etmesi lazım. Çok bıçak sırtı bir evredeyiz açık konuşmak gerekirse. Altcoin piyasasında bir para akışı var diye her altcoin'in rally yapacağını düşünmeyelim. Burada özellikle majör kripto para birimleri ve haber etkisiyle bir hikaye yazabilen kripto para birimleri hareket ediyor. Geri kalan piyasanın tümü için daha başka bir olguya ihtiyacımız var. Örnek veriyorum, şimdi geçtiğimiz süreçte XRP tarafında dava sürecinin düşürülmesi ve spot ETF onayı bekler vaziyete gelmesi belli bir noktaya kadar taşımıştı. Şu an Ethereum biraz durumu sırtlanmış vaziyette. Ethereum'un hareketlenmesiyle birlikte bazı altcoin'ler harekete geçmiş olabilir yine aynı şekilde. Ama hepsi aynı düzeyde hareket etmeyebilir. Meme coin'lere karşı dikkatli olmakta yine fayda var. Portföyümüzü biraz daha, evet, hani riski seven bir yatırımcıysak evet altcoin'lerden yana kullanabiliriz ama burada da seçici davranmak durumundayız.
Peki şimdi aslında yatırımcılar tarafından da bir soru sormak istiyorum. Özellikle de yeni nesil yatırımcılara baktığımızda altcoin projelerine çok daha fazla ilgi duyduğu bir süreç içerisindeyiz, dönemeç içerisindeyiz. Bu trend cephesinde bir okuma yapmak gerekirse ki şayet Helin Hanım, sürdürülebilir bir seviye mi yoksa hype odaklı bir geçiş süreci olarak mı okunuyor dersiniz?
Bitcoin piyasasının yatırımcı kitlesi aslında belli. Kemik bir kitlesi var. Ya da işte ilgisi artan, biraz daha risk almayı seven genç nesil, muhafazakar yatırımcı statüsüne girmeyen yatırımcı kitlesi altcoin piyasasına biraz daha ılımlı yaklaşıyor.
Evet.
Özellikle 2020-2019 yıllarında baktığımız zaman orada her aldığımız altcoin'in yükseliyor olması, işte 2x'ler, 3x'ler, 5x'leri gösteriyor olması bize, oradan kalma bir alışkanlığı edinmiş olan yatırımcı kitlesi de var. Ama bu dönemin Algısı biraz daha farklı diyebilirim. Yani hem kişi ve kurum bazlı çıkartılan altcoin'lerin sayısında gerçekten ciddi bir fazlalık var. Meme coin sayısında artış çok fazla. Yapay zeka tabanlı tokenlar çıkartıldı ama çok istediğimiz boyuta erişemedi. Biraz geri kaldı. Dolayısıyla dinamiklerde bir değişim söz konusu. Evet, ilgi yüksek ama bu ilgi geçmişteki beklentiden biraz referans alıyor. Aslında yatırımcı bu referans alma duygusuyla davranışsal olarak bir alışkanlık geliştirdi. Bu davranışın da gerçek olması umudunu şu an itibariyle besliyor ve piyasada bazı altcoin'lere, yani çok böyle belki de girilmeyecek tarzda olan altcoin'lere girme cesaretini bu taraftan buluyor diyebiliriz. Ama yani biraz önceki özetimizde de aslında çok açık vermeye çalıştım. Şimdi Bitcoin ekseninde dönen bir hikaye var burada. Tasarımsal olarak artık yaratılmış ve belki bazı zamanlarda riskli varlıkları bile gerisinde bırakabilen bir sürece şahit olduk. Biz özellikle geçtiğimiz haftalarda ABD varlıklarından çıkış yakalandığı zaman, yatırımcı bu bölgeyi terk ettiği zaman, bu yatırım araçlarından koptuğu vakit altınla birlikte bir dönem, yani kısa bir süreliğine de olsa Bitcoin kendi başına hareket edebildi. Artık hem bir değer saklama aracı, bir kaçış noktası haline gelebildi. Dolayısıyla sürece bağlı olarak evet zaman zaman çalkantılar gündeme gelebilir ama köksel bir değişim ya da köksel bir sıkıntı, belirsizlik durumunda yine yıldızımız Bitcoin olacaktır. Dolayısıyla her şey daha durulmuş değil, daha beklediğimiz veriler var, yapılacak olan konuşmalar var. Her şey bitti artık, Bitcoin 100 bin doların üzerinde, artık sıra altcoin'lerde diyerek altcoin piyasasına hücum etmekten ziyade biraz daha portföyümüzü, evet belki risk düzeyini arttırabiliriz ama şu noktada kar realizasyonu aşamasını ve risk almak istemeyen yatırımcının pozisyonunu bozduğunu ve belli noktalardan satış baskısıyla karşılaşabileceğimizi unutmamamız gerekiyor.
Tabii şurada virgül de koymak istiyorum Helin Hanım. Aslında çok güzel özetlediniz. Fakat şimdi yeni yatırımcılar sosyal medya etkisiyle daha kolay yönlendiriliyor. Özellikle de bu noktayı sizin gibi bir uzman isimden dinlemek isteriz. Çünkü bunun önüne nasıl geçilebilir diye sormak istiyorum. Fazlasıyla önemli bir katalizör günümüzde. Bu anlattığınız tüm gelişmeler nasıl sirayet ediyor dersiniz? Çünkü sosyal medya tarafından fazlasıyla yine yatırımcılar tarafından açılan gruplar ve yönlendirmelerle birlikte yanlış yönetimler de yapılabiliyor.
Burada anonim isimlerle açılan anonim hesaplar, özellikle bazı mesajlaşma gruplarından yapılan artık hani bazı kripto para birimlerinin pazarlanması, genelde pek çoğunun merkeziyetsiz borsalarda fiyatlanması ve tekrar yatırımcının dönüp aynı fiyat seviyesini yakalayamaması durumu ne yazık ki söz konusu.
Evet.
Herkesin her dediğini almamak gerekiyor. Kripto para yatırımcısı aslında sadece kripto para yatırımcısı değil, finansal piyasalarda işlem yapan herkes temel düzeyde önce kendi analizini yapabilmek durumunda. Kriptoya geldiğimiz zaman bazı farklı dinamikleri de kullanabiliyor olmamız gerekiyor.
Hı hı.
İşte borsa aksiyonlarını takip edebiliyor olmalıyız. Zincir verilerini yorumlayabiliyor olmalıyız. Ya da yıllardır piyasada olan kişiler, zaten belli başlı kişiler var baktığımız zaman. Bu uzman isimleri takip ederek belki bir fikir edinebiliriz. Ama ismi cismi belli olmayan ya da işte kendi yerini açık etmekten çekinen ve sadece pazarlama usulüyle kripto para aldırmaya çalışan kişilerden uzak durmalıyız.
Evet.
Diğer taraftan tabii bilinirlik arttıkça, taban genişledikçe linkleme yoluyla bizim farklı isimler tabii takarak hani bahsettiğimiz bazı terimsel kandırmaca yöntemleri de var. Yani bunlardan uzak durmalı. Linklere tıklamamak lazım. Oltalama yöntemleriyle belki ağlarını düşürmek isteyen kişiler olabilir. Kimselerden uzak durmak gerekiyor. Diğer taraftan bildiğimiz borsalardan işlem yapmalıyız. Bir regülasyon süreci var artık ve bu regülasyon sürecini yakından takip ediyoruz. Ayakta kalabilecek borsalarda belki çeşitlilik yaratabiliriz bir farklı açıdan. Diğer taraftan yatırımcı hangi kriptoları alacak noktasında ya zaten 3x, 5x yapar bunlar, işte tahtasını yapanı tabiri caizse artık geleneksel finansta böyle kullanılırdı. Yapan kişileri tanıyorum, işte alayım bir şey olmaz dememek lazım. Her linke tıklamamak lazım. Herkesin her dediğini almamak lazım. Özellikle merkeziyetsiz borsalarda çıkartılan, biraz önce de bahsettiğim gibi tekrar dönüp aynı fiyat seviyesini yakalayamayacağımız ya da satamayacağımız bile kriptolardan uzak durmak gerekiyor. Majörler var, majör kripto para birimlerimiz var. Hikaye zaten belli. Bitcoin ekseninde dönüyor. Biraz Bitcoin'den pay kaldığı zaman beklentisi olan kripto para birimleri canlanıyor. Ana yükseliş için, o ana altcoin sezonu için biraz daha beklemeye ihtiyacımız var. Şu an piyasa öyle bir piyasa değil. Belirsizlik bulutları hala piyasanın üzerinde konumlanmaya devam ediyor. Dolayısıyla yatırımcıya da çok fazla görev düşüyor. Düzenleme evremizi zaten tamamlıyoruz. Yavaş yavaş parça parça çıkartıyoruz. Bir boşluk kalmasın diye uğraşılıyor. Ama bu noktaya gelene kadar da yatırımcı biraz kendi araştırmasını yapıp, kendi analizini yapıp, kendi kararlarını kendisi almak durumunda.
Evet, işte uzman bir isimden hem temel hem teknik taraftaki fiyat hareketlerini hem de yatırımcı psikolojisi ve risk algısı noktasında dikkat edilmesi gereken unsurları ancak bu kadar güzel dinleyebilirdik. Her harfiniz çok değerli tabii ki Helin Hanım. Son olarak sizlere şunu sormak istiyorum aslında. Bitcoin almayı düşünen bir insan profili şu anda karşımızda olsa 100 bin doların üstüne tutunmayı başaran bir Bitcoin cephesi var. Kimi insan buradan sat diyor, kimi insan tekrar gir diyor. Siz ne dersiniz? Gir mi yoksa biraz daha bekle mi dersiniz tabii ki tavsiye dışında, psikolojik olarak diyelim.
Nakitteysek ben bugünün haber akışlarını takip etmekten yana bir tavır kullanabilirdim. O da neden? Şimdi hem SEC Başkanı'nın bir açıklaması olacak. Evet, pozitif bir tutum gelirse yukarı yönlü hareketlilik görülecektir. Teknik açıdan tekrar baktığım zaman buradaki kar realizasyonu belki hani 102 bin seviyelerine kadar sarkmasına neden olabilir. O 102 bin, 100 bin bandı bizim için o kadar önemli ki. Burada tutunursa belki kademeli alım olarak tercih edilebilir. Bunun aşağısına inerse piyasada bazı kırılım noktaları değişmiş demektir. Yani hem Çin ve ABD'den bir açıklama bekliyoruz. Hem Paul Atkins'ten bir açıklama bekliyoruz. Yarın TÜFE var. Dolayısıyla aslında biraz önce de yatırımcı biraz bıçak sırtı fiyatlama ekseninde takip ediyor dememin sebebi bu. Belki fiyatı kaçırma korkusu yaşıyorsa ki bu da artık 100 binin üzerindeyken FOMO'ya kapılıp hani kişilerin ben aldım düştü dediği bir durum. Çünkü zaten panikle bir alış yapılmış ve belli direnç bölgelerinden maliyetlenme yoluna gitmiş yatırımcı. Hal böyle olunca geri çekilme bölgesine yakalanabiliyor. 105 bin satış baskısıyla karşılaşılabilecek çok önemli bir alan. Ya 105 bin, 109 bin bant aralığında pozisyon değerlendirilmeli bana kalırsa, ya kaçırma korkusu yaşıyorum ben yine de bir miktar alacağım diyorsa yatırımcı, bugün haber akışlarına bağlı olarak belki o gevşeme bölgelerinden bir kısım değerlendirebilir. Ama ben piyasayı böyle 1-2 gün gözlemlemekten yanayım.
Çok teşekkür ederiz Helin Hanım. Değerli katılımınız için, değerli sohbetiniz için.
<laughs> Ben teşekkür ederim davetiniz, nezaketiniz için. İyi yayınlar, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Bitoyo yönetim danışmanı, aynı zamanda kripto para piyasası noktasında da fazlasıyla uzman bir isim Helin Çelik bizlere eşlik etmiş oldu. Bu noktadaki her kalem tarafında ayrıntılı bir şekilde değerli aktarımlarını siz değerli izleyenlere ve bizlere aktarmış oldu kendisi.